on dört Mart iki bin yirmi iki Pazartesi, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da salgın döneminde zaten çok artan benzin ve doğalgaz fiyatları Rusya'nın Ukrayna'yı işgali üzerine patladı. Hükümet bu yüzden üç aşamalı bir yardım paketi hazırladı. Buna göre elektrik, doğalgaz ve ulaşım giderlerinde bazı indirimler yapılacak. Ekonomi Bakanı Habeck bunun dışında tasarruf ve enerji verimliliği adımlarının da gerekli olduğunu söyledi. Böylelikle maliyetler de düşürülecek. Peki fiyatlar nasıl inecek? Bu konuda tartışmalar sürüyor. Eski Sağlık Bakanı Spahn, C D U Başkan Yardımcısı şu anda litre başına en az kırk sent indirim yapılması gerekiyor dedi. C D U C S U grubu K D V'nin düşürülmesinden yana, Maliye Bakanı Lindner ise akaryakıta devlet desteği verilmesini istiyor. Benzin fiyatlarının her halükarda iki avronun altında tutulması amaçlanıyor. Özetle Almanya'da vergilerin azaltılması ya da doğrudan destek yoluyla benzin, doğalgaz, elektrik fiyatları düşürülecek. Hükümet ayrıca Rusya'ya uygulanan yaptırımlar yüzünden gelir kaybı olan şirketlere de kredi paketi hazırlıyor. Planlar bu hafta hayata geçirilecek. Tabii bütün bunların bir de maliyeti olacak. Maliye Bakanlığı borç planına uymak ve yedi buçuk milyar net borç almak istiyor sadece. Ama savaş ne gibi sonuçlar doğurur bunu şu anda kimse bilmiyor. Bu yüzden gıda temini ve enerji rezervi için bir buçuk milyar ek bütçe ayrıldı. Erzak depolama tartışmaları çok konuşuldu. Şu anda yeniden söyleyelim, Almanya'da herhangi bir savaş, çatışma, bomba tehlikesi yok. Uzmanlar yine de evlerde bir süre yetecek kadar kuru gıda bulundurun diyor. Türklerin evinde zaten genelde bunlar bulunuyor. Bu tavsiyenin sebebi şu: eğer olağanüstü bir durum olursa, örneğin Putin kızdı, doğalgazı, benzini kesti, nakliye hatlarında sorun çıkacaktır. Tırlar, kamyonlar gecikecek. Bu yüzden buna müdahale edip yeni bir çözüm bulana kadar herkes bir süre idare edecek. Bu yüzden tavsiyede bulunuyor uzmanlar. Yoksa elektrik kesintisi, su kesintisi şu anda gündemde değil. Bozulacak şeyler de kesinlikle almamak lazım. Çok uzun süre dayanabilen gıdalar alınabilir. Çünkü bu önlem alınan ihtimal çok çok küçük bir ihtimal. Hala yağ, şeker, un bulunamıyor birçok markette. Tuvalet kağıdı rafları da boşaldı. Şu anda bir sorun olmasa da panik insanları stok yapmaya sevk etti. Buna aslında hiç gerek yoktu. Almanya A B D'den en fazla otuz beş adet F otuz beş savaş uçağı almaya karar verdi. Hükümet orduya yüz milyar avro ek kaynak ayırmıştı. Ukraynalılar canından, biz paramızdan oluyoruz. Amerikalılar her halükarda kazanıyor. On binlerce insan savaş karşıtı gösterilere katıldı. Rusya'ya enerji boykotu ve Ukrayna'ya Avrupa Birliği üyeliği talep ettiler. Mülteci akını da sürüyor. Bugüne kadar Almanya'ya yüz otuz beş binden fazla Ukraynalı'nın geldiği açıklandı. Ama bunlar sadece kaydedilenler. Sınır kontrolü yok. Bu yüzden sayının çok daha yüksek olduğu tahmin ediliyor.
T-Online geçen sene bir kişiyi sınır dışı etmek için iki yüz bin avro harcandığını yazdı. Tek bir kişi için Zimbabwe'ye uçak yokmuş. O yüzden özel uçak kiralanmış ve masraf iki yüz bini bulmuş. Bu para aslında mültecilere harcansaydı kimseyi sınır dışı etmeye gerek kalmazdı. İki senedir turizm sektörü de büyük zarar gördü. Son anketlere göre Almanların yüzde altmış biri bu sene tatil planı yapmış durumda ve ertelemek istemiyor. İnsanlar da bir şekilde hayatlarına devam ediyor. Ne atom bombası ne Londra konferansı. Salgın da bir diğer taraftan sürüyor. Yeni vaka sayısı doksan iki bin olarak açıklandı. Geçen hafta aynı güne göre on dört bin daha yüksek. İnsidans bin beş yüz kırk üçe yükseldi. yirmi Mart'ta üçüncü normalleşme adımları atılacak. Sağlık Bakanı Lauterbach durumun tahmin edilenden çok daha kritik olduğunu söylemişti. Acaba gevşeme ertelenir mi derken hükümet kararın arkasında durdu. Önlemler kaldırılacak. Maliye Bakanı bu kararı en çok isteyenlerin başında geliyor. Salgın bitmedi dedi Lindner ama karakter değiştirdi. Bu yüzden mücadele de karakter değiştirmeli. Yarın havalarda bulutlu olacak. Sıcaklıkların yedi ila on altı derece arasında olması bekleniyor. Batı ve güney bölgelerde yağmur yağabilir. Ahmet Telli ne güzel yazmış. Burada yağmur yağıyor, aralıksız yağıyor günlerdir. Ama sen yine de şemsiyeni almadan gel ilk otobüsle. Diğer ülkeler, Fransa vakalar yine arttı. Ortalama altmış bin. Buna rağmen gastronomi ve etkinliklere girişte aşı kartı zorunluluğu kaldırıldı. Maske artık sadece toplu taşımada ve hastanelerde takılıyor. Birçok uzman kararları eleştirdi. Nisan ayında Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. Bu kararları siyasi birer hamle olarak görüyorlar. Fransa akaryakıtta da on beş sent indirim yapacak ama akaryakıta zaten son iki haftada kırk sent zam gelmişti. Şimdi hem indirim yapmış olacak hükümet hem de geçen haftaya göre daha pahalı bir akaryakıt satılacak. Bu da güzel. Avusturya'daki vakalar da artıyor. Ortalama kırk iki bini geçmiş durumda. otuz bir Mart'ta ücretsiz test uygulaması sona erecekti. Ancak devam etmesi gündeme geldi. Avusturya'da da akaryakıtta yirmi sent indirim planlanıyor. Bu konuda henüz somut bir karar alınmadı ama basına sızan raporlar bu doğrultuda. Hollanda'daki vakalar da yükseliyor. Her ülkede yine benzer haberler. Günlük ortalama altmış üç bin. Bugün üç yüzden fazla şehirde yerel seçimler başladı. Salgın nedeniyle oylama üç gün sürecek. Hükümet enerji fiyatlarına K D V indirimi ve dar gelirlilere sekiz yüz avro enerji yardımı açıklamıştı. Ancak doğalgaz ve elektrik için yapılan K D V indirimi planlara göre Temmuz'a kadar yürürlüğe girmeyecek.
Belçika'da da vakalarda yüzde yirmi beş artış oldu. Hazine Bakanlığı bazı Rus siyasetçilere ait on milyar avro tutarında mal varlığının dondurulduğunu açıkladı. Ayrıca üniversitelerde Rus üniversiteleriyle anlaşmalarını askıya alıyor. Leuven Üniversitesi bir araştırma yaptı. Enerji fiyatlarındaki artış en çok orta sınıfı etkiliyor. Çünkü sosyal yardım almayanlar devletin enerji yardımlarından da faydalanamıyor. K D V indirimi yapıldı ama bu da yeterli olmadı. Enerji ve akaryakıt artınca her şey artıyor. Çünkü bunlar her işletmenin temel maliyetleri arasında. Ekmek fiyatlarının da bu yüzden Belçika'da otuz sent yükselmesi bekleniyor. İsviçre'de de yüzde yirmi sekiz artış oldu. Ortalama yirmi yedi bin. Önlemlerin çoğu Şubat sonunda kaldırılmıştı zaten. Toplu taşımada maske mecburiyeti sürüyor. Bunun da Mart sonu kaldırılması bekleniyordu. Ancak uzmanlar vaka artışları üzerine bu karardan vazgeçilmesini önerdi. İngiltere'de çok hızlı bir artış var. Ortalama elli yedi bine dayandı. Yarı yarıya arttı. Omikron'un alt varyantı B A iki burada baskın hale gelmiş durumda. Ancak Sağlık Bakanı oldukça rahat. Zaten bekliyorduk, durum kontrol altında dedi. Ukraynalı mültecilere evini açan İngilizlere de ayda üç yüz elli sterlin ödeme yapılacak. Mülteciler üç sene çalışma izni alacaklar ve sosyal yardımlardan da yararlanabilecekler. Evet, haberler bunlardı ve bugün on dört Mart Tıp Bayramı. Canla başla çalışan tüm sağlık emekçilerinin bayramını kutluyoruz. Çok zor bir iş gerçekten. Gecesi gündüzü olmayan bir iş ve bu salgın döneminde onların değerini çok daha iyi anladık. bin sekiz yüz yirmi yedide bugün ikinci Mahmut döneminde ilk cerrahhane kurulmuştu. Osmanlı'da modern tıp eğitiminin başlangıcı olarak bu olay kabul edilir ve okulun kuruluşu her sene tıp bayramı olarak kutlanır. Bu okulu kuran hekimbaşı Mustafa Behçet. Tıp bilimi medresede öğretilemez, modern yöntemlerle öğretmek lazım diyordu. O dönemde dünyada yine büyük bir salgın vardı. Kolera salgını. Avrupalılar bunun Yakın Doğu ve Osmanlı kökenli olduğunu düşünüyordu. Behçet Efendi bir kolera risalesi kaleme aldı ve hastalığın Uzak Doğu kökenli olduğunu yazdı. Bu ilk Türkçe kitaplardan biriydi ve Avrupa'da da büyük etki yaptı. Almanca'ya çevrildi, dört bin adet bastırıldı ki o dönem için çok büyük bir rakamdır. Devlet yöneticilerine, subaylara ve muhtarlara Osmanlı'da dağıtılmıştır. Behçet Efendi'nin ailesinin de büyük hizmetleri oldu. Ünlü şairimiz Abdülhak Hamit Tarhan büyük amcasıdır. Osmanlı döneminde elçilik yapmıştı. Cumhuriyet döneminde de Atatürk'ün girişimleriyle milletvekili seçilmişti. Şarkısı da çok meşhur olan Makber şiirinin şairidir. Her yer karanlık, pür nur o mevki, mağrip mi yoksa makber mi ya Rab?
Paris'te Romeo ve Juliet oyununu izlemişti. Shakespeare burada imkansız bir aşk hikayesini anlatıyor. Romeo ve Juliet iki düşman ailenin çocukları. Juliet Romeo'ya kavuşmak için bir zehir içecekti ama ölmeyecekti. Plan buydu. Rahip onu sonra mezardan çıkaracaktı. Ama Romeo bunu bilmiyordu. Juliet'in öldüğünü zannetti ve hayatına son verdi. Shakespeare şöyle yazdı. Adın ne önemi var? Gülün adı değişse bile kokmaz mıydı aynı güzellikte? Abdülhak Hamit Tarhan bu oyunu izledikten sonra benzer bir hikayeyi anlatan bir oyun yazdı. Ünlü Makber şiirini de çok sevdiği eşinin ölümcül bir hastalığa yakalanması ardından yazmıştı. Eşi sonra vefat etti. Londra'ya büyükelçi olarak gönderildi. Orada eşine çok benzeyen bir İngiliz kadınla evlendi. Ah Lizzie, bilirim ben ki nasıl sevmeli bir İngiliz'i. Böyle yazdı. Sonra ondan da ayrıldı. İrlandalı bir kadınla evlendi. Mahbubelerin faide yok İngiliz'inden, ayrılmayayım İrlandalı'nın bari izinden diye yazdı. Ama ondan da ayrıldı. Belçikalı biriyle evlendi. Savaştan sonra Viyana'ya gittiler. Çok sıkıntı çektiler. Mevki Viyana, bir darbe-i makus ile düşmüş o yana. Cepler delik az çok, lakin ne zarar var ki delikten düşecek yok. Şairi Azam şiirini yazdı. Sonrasında Ankara hükümeti kendisine bir maaş bağladı ve İstanbul'da bir ev tahsis etti. bin dokuz yüz otuz yedide vefat ettiğinde Zincirlikuyu Mezarlığı yeni kurulmuştu. Bizzat Atatürk'ün talimatıyla Zincirlikuyu'ya defnedilen ilk kişi oldu. Bir mezarlığın ilk sakini olarak Makber şiirini yazan şairden daha uygun bir isim de bulunamazdı. Süratle nasıl değişti halim, almaz bunu havsalam hayalim. Bir şey görürüm mezara benzer, baktıkça alır o yara benzer. Her yer karanlık, pür nur o mevki, mağrip mi yoksa makber mi ya Rab? Rüya değil bu, ayniyle vaki. Hoşçakalın.